Bu pistonun kafasına su vermiş.
Biz dün ayın 11'inde Kızılpınar kahvelerde bildiğimiz kadarıyla, Kızılpınar öbür bölgeleri bilmiyoruz. Daha tespit edemedik. Yaklaşık 10-15 tane aracımız orada suda kaldı ve büyük bir hasar meydana geldi. Mağduriyetimizin, esnafın mağduriyetinin giderilmesi için bütün büyüklerimizden, yetkililerden talep ediyoruz. Yaklaşık 100 bin ortalama masrafımız oldu.
Araç başına mı?
Araç başına. Ve kimisinin motoru gitti, kimisinin marş dinamosu gitti, kimisi elektrik aksamı arızalandı, kimisi araç beyni yandı. Ve özellikle biz hem fabrikalara hem şirketlere de mağdur ettik onları. İşçi fabrikaya götürmedik, getirmedik. Onlar da bizim yerimize araba temin etmeye çalıştılar. Araba da bulamadılar. Büyük bir sıkıntı yaşadık o gün. Ve bu esnafın mağduriyetini giderilmesini istiyoruz. Büyüklerimizden sesimizi duymalarını istiyoruz. Tekirdağ Servisçiler Odası olarak biz esnafın hakkını her zaman her yerde korumak istiyoruz. Ve bunu sizin aracınızla yetkililere duyurmak için size teşekkür ediyorum.
Motor, beyin, marş motoru bak şu an elektrikli zaten benim aracım.
Motorları indirdik.
Marş motorları gitti genelde. Kapı beyinleri gitti. Yani bu araçların.
Kapılar falan açılmadı.
Suda şu komple elektrik tesisatını yaptırıyorum. Zaten aracımızda gösterebilirim size.
Motor da açık şu an üstü.
Motorlar da yaptırdım ben şu an. Motoru yaptırdım işte. Ne gibi maliyet çıkacak onu bilmiyoruz daha. Hesaplamadık işte. 2 gündür bugün toparlamaya çalışıyoruz. Yani beyin ve kapı marşla ilgili ve motorla ilgili birçok mağduriyetimiz var. Bu mağduriyetimizin yetkililerden giderilmesini talep ediyoruz ve rica ediyoruz bunlardan.
Bununla ilgili bir dilekçe verdiniz mi?
Ben dün bir dilekçe TESKİ kurumuna verdim. İnşallah güzel bir şey çıkar ama TESKİ biraz ağırdan alıyor. Taleplerimizi ne zaman karşılar onu da bilmiyoruz. Ama şu an biz bütün bunları kendi cebimizden yaptık yani. Mecbur arabaları çalıştırmak zorundayız, faaliyete koymak zorundayız. Çünkü biz personel ve öğrenci çeken araçlarız. Bizim bir gün bir yatışımız hem fabrika mağdur olur, hem öğrenci arabalar, öğrenci velileri mağdur olur. Biz o yüzden bu araçları bir an önce tamircilere yalvararak, elektrikçilere yalvararak adamları ayın 11'inde evinden kaldırarak gece yarısına kadar çalıştırdık yani. Tabii.